Günaydın hanımım.
Günaydın Beyhan. Mahmut, sen bu saatte kalkmazsın ama hayırdır?
Uyku tutmadı hala.
Babana mı takıldın?
Ortada yok hala. Nerede bu adam? Arayık telefonlarımızı açmıyor ha. Sağa sola mı gidek, polise mi gidek karakola? Kendi kendimizi rezil mi edek? Ben ne edeceğim bilmeyeyim hala.
Çıkar bir yerden, sen dertlenme. Ben Beyhan'a diyeyim de masayı hazırlasın.
Tövbe bismillah ya Rabbi ya. Tövbe bismillah.
Mahmut. Halam da bilmiyor yerine. Bak vallahi böyle olunca ben korkayım ha, aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Gelmesin Kadriye aklına kötü şeyler. Aklına kötü kötü şeyler gelmesin ha. Ben kendi aklımdakileri kovamayayım, bir de senin aklındakilerle cebelleşemem. Gelmesin. Kimsenin aklına bir şey gelmesin. Ya biz hangi ara bu hale geldik ya? Ya biz hangi ara bu hale geldik Kadriye? Ya Allah aşkı için biri de bana söylesin ya. Ya benim ömrümün hayali bebeğime sevinemez oldum ya. Ya yeter ya. Ya benim bütün heyecanım, benim bütün isteğim ha şu kursağıma takılı kaldı ya. İnmiyor aşağı.
Mahmut'um. Sımın içi. Bak şimdi ben doğruları söyleyince ben kabahatli olayım ama bak sen şimdi kendi ağzına demedin mi ha? Kendi ağzına dedin. Ya Melek burada yokken bizim hiçbir derdimiz, hiçbir tasamız yoktu. Yalan mı? Ha? Ne güzel bak bu çatının altında hep beraber yaşaydık. Mithat buradaydı. Babanın öyle evden gitme huyları yoktu. Kahvaltılarımızı beraber ediydik. Akşamlarımız ne güzel şenlikli oluyordu. Yalan mı? Ha? Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? Bir de bana şimdi ne oldu? Bir de bana yalan mı? Şimdi öyle mi? Sürekli yüreğimizde bir tükürdü. Acaba Melek şimdi neye sebep oldu diye. Yalan mı? E Mithat da ondan yüz bulayım. Gitmiş o kadına yüzük takmış bileyim mi yüz bulup. Ha bir de değil ki o kadın değil onun bir ismi var diye. Bana yengesiyle böyle konuşuyor. Geçen emlakçıyla karşılaştım da orada söyledi bana ya.
Emlakçı mı dedin sen Kadriye? Senin emlakçıda ne işin var? Hayırdır inşallah. Sakın bana ben gidip kendi kendime ev baktım deme bana.
Hayır.
E ne işin var senin emlakçıda?
Yok ben bana teyzem kendi sordu bana dedi biz dedi ev alma niyetine girdik dedi.
Tövbe bismillah, tövbe yarabbim ya.
Sen dedi bir emlakçıya git dedi bir sor araştırmayı yap dedi.
Tövbe bismillah.
Ben ondan gittim. Dedim ya ben sana hani niyetlendiler diye dedim o zaman.
Aman şimdi benim aklıma ne geldi bileyim mi? Bu Hatice teyze bu kadını evden kovmuş olmasın ha? Kesin. Ben sana söyleyeyim kesin bak Mithat bu kadına ev açıcı. Kesin. Çünkü niye? Nikahsız yaşayamazlar. Evlenelim deseler zaten kıyamet kopar.
Ya Kadriye yeterden anlamıyor musun sen? Yeter ya. Ya yeter yeter. Allah aşkı için yeter ya. 99 tane derdim var. Bir de senin dırdırınla uğraşayım burada kendi kendime. Ya yeter yeter ya. Tövbe bismillah ya Rabbi ya.
Mahmut ben sana kıyamadığımdan diyeyim. Benim kötü bir niyetim yok ki. Ben sana kıyamadığımdan diyeyim ya. Ya nereye kadar sen bu yükü taşıyacaksın? Ha? Nereye kadar taşıyacaksın? Bak konağın yükü sende. Dükkanın yükü senin işine kocacığım. Ha? Ben sana kıyamayayım ki. Bak gözüne uyku girmiyor, gözüne uyku girmiyor. Şuna bak, şuna bak. Ne uyku kaldı ne tünek kaldı ama. Ben sana kıyamayayım. Ben diyeyim ki acaba diyeyim bizim...
Tövbe bismillah ya.
Acaba diyeyim bizim kendimize ait bir kapımız mı olsa kapımızı kapatırız ne bileyim. Ondan sonra derdimiz tasamız arkada kalır. Yani o... Ben sana kıyamadığım için söyleyeyim Mahmut.
Ya helal olsun sana Kadriye ya. Helal olsun sana, yemin olsun. Ya ben dağıldık, darmaduman olduk diye hayıflanayım. Sen de gelmişsin bana. Hadi gel biz de gidelim deyin ha. Helal olsun sana Kadriye be. Helal olsun sana.
Kocacığım ben sana kıyamadığımdan ötürü bunu söylüyorum. Ne alakası var?